Ekonomi gündeminde bugün gıda fiyatlarını konuşacağız. Ramazan ayı öncesinde gıda fiyatları artacak uyarısı gelmişti çeşitli kesimlerden. Bu ne kadar doğru? Bu konuyu Sezon Pirinç Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Erdoğan'la konuşacağız. Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk.
Evet, pirinç özellikle geçtiğimiz Nisan ayına baktığımızda bir ay içinde %100'lere yakın oranda bir artış kaydetmişti. Ki Ramazan ayı da yaklaşıyor. Ramazan ayı öncesinde bakliyatta işte mercimekte, bulgurda ki son bir yıllık artışlara baktığımızda yine %100'lerin %200'lere varan artışlar da var.
Doğru.
Arttığını gördük. Böyle bir uyarı da var Ziraatçılar Derneği'nden.
Hı hı.
Öncelikle gıda fiyatları Ramazan ayı öncesinde, ki siz daha çok pirinçle ilgilisiniz, bakliyat fiyatları artacak mı?
Hı hı. Hı hı.
Arttıracak mısınız fiyatları?
Şimdi genel olarak her Ramazan'da kısa süreye yığılan bir talep artışı nedeniyle bir fiyat hareketi eğilimi doğar. Bir genel eğilim.
Hareket dediğiniz zam.
Yani evet, fiyat artışları diyelim. Bunun nedenlerinden bir tanesi kısa süreye yığılan talep artışının arzla talep arasındaki dengeyi bozmasıdır. Tabii bunun yanında bu talep artışını fırsat bilerek gecikmiş zamları yapmak gibi ya da işte güncel pozisyondan avantaj sağlamaya çalışan insanlar her dönemde olabilir. Mümkün.
Gecikmiş zam mı? Burada zaten zam yapıla yapıla geldi.
Yani evet. Şimdi gıda fiyatları geçen yıl zaten son birkaç yıldır oldukça yüksek seyrediyor biliyorsunuz.
Evet.
Sürekli artıyor. İşte bunun birkaç nedeni var. Global ısınmadan, az gelişmiş ülkelerdeki talep artışından kaynaklanan biyoyakıt olarak bazı ürünlerin kullanılması gibi nedenlerden gıda fiyatlarında zaten son yıllarda süregelen bir artış söz konusu. İlaveten yapılan bütün projeksiyonlarda, stratejik raporlarda da ileriye yönelik orta dönemde fiyat artışlarının gıdada süreceği ya da en azından fiyatlarda bir gevşeme, gerileme beklentisi beklenmediği genelde ifade ediliyor.
Evet.
Çünkü işte bir yandan dünya nüfusu artıyor, bir yandan tüketim artıyor ama öte yandan üretimi tüketimdeki artışa uydurmakta problemler var. Global ısınmanın da tesiriyle. Dolayısıyla gıda fiyatlarında bir genel artış var. Pirinçte ise geçtiğimiz Nisan ayında, aslında geçtiğimiz Nisan ayına kadar tüm ürünlerde, tüm gıda ürünlerinde fiyat artışları yaşanmıştı. Pirinç hariçti. Pirinç biraz gecikti aslında bu trendde. Ancak geçtiğimiz Nisan ayında bazı pirinç tüketicisi beslenmede pirinci öncelikli ürün olarak kullanan bazı ülkelerde kamu otoritelerinin müdahalesiyle ihracat yasakları, pirinç ticaretinin uluslararası dolaşımına sınırlamalar getirilmesiyle beraber pirinç fiyatları da artan fiyat trendine girmiş oldu, artış trendine girmiş oldu diğer ürünler gibi.
Ancak açıkçası bu Ramazan'da, bu dönemde ben bir fiyat artışları olacağını öngörmüyorum. Olmaması gerekiyor. Bazı ürünlerde zaten fiyat artışları vardı. Demin söylediğiniz gibi bir örnek vermek gerekirse kırmızı mercimekte bir fiyat artışı yaşandı. Ama onun çok özel bir nedeni var. Kırmızı mercimek Türkiye'de Güneydoğu bölgesinde yetişiyor yalnızca. Türkiye'de Güneydoğu bölgesi ve Konya Ovası susuzluktan, global ısınmadan en fazla nasibini alan iki bölge.
Evet.
Neredeyse.
Anavatanı Güneydoğu ama Kanada'dan ithal ediyoruz.
Evet. Evet. Dolayısıyla üretim bu sene 3'te 1'e neredeyse geriledi. 400-450 bin ton civarında bir ürün üretimi vardı Türkiye'de kırmızı mercimekte. Bu sene 150 bin tona kadar geriledi. Dolayısıyla Ramazan olsa da olmasa zaten fiyat artışları yaşanmıştı. Yaşanmaya devam edecektir kırmızı mercimekte. Bu özel bir durum. Ama bunun dışında pirinçte ya da diğer gıda ürünlerinde bir fiyat artışı olmaması gerekiyor.
Evet.
Beklemiyorum ben.
Peki bahsettiğiniz nedenler kabul edilebiliyor. Kuraklık, işte talep artışı. Peki spekülatif hareketler olabilir deniyor.
Evet.
Ne oranda spekülasyon olabilir? Stokçuluk var mı bahsedildiği gibi?
Şimdi o yönde eğilimler olabilir ancak onun bir sonuç vereceğini pek düşünmüyorum. Çünkü tüm dünyada pirinç fiyatlarında gerilemeler başladı. Pirinç özelinde konuşuyorsak. Aslında bu sene temel gıda ürünlerinde insan beslenmesinde kullanılan iki temel ürün pirinç ve buğdayda tüm dünyada bir üretim artışı yaşandı. Buğday hasadı zaten yapıldı.
Rekolte bolluğu var.
Rekolta bolluğu var. Buğday hasadı zaten yapıldı. Takriben %10 civarında geçen yıla göre toplam üretimde bir artış söz konusu.
Ama ucuz buğday, pirinç tüketemiyoruz.
670 milyon tona varan bir üretim oldu ama tüketim de arttı. 645 milyon ton civarında bir tüketim var. Ama tabii bunun fiyatlara hemen yansıması çok kolay değil. Çünkü bu iki üründe de dünyada taşınan stratejik stok seviyesi çok düşmüştü. Yani insanların, ülkelerin kritik bir durumda başvuracağı stok seviyesi çok düşmüştü. Bu nedenle bu stokların takviye edilmesi gerek öncelikle. Bu yıl bu üretim artışının o stokların artmasına katkı sağlayacağını düşünüyorum. Yani üretimde yeterli artış sağlandı. İlaveten gıda fiyatlarındaki bu genel enflasyon tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de özellikle dar gelirli insanların tüketimini kısmasına yol açtı.
Evet, baktığımız zaman Temmuz ayında enflasyon tüketicide yıllık bazda %12 iken gıda ve alkolsüz içecekler grubunda %15.
Bunu gözlemliyoruz. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani normal enflasyon seyrinin çok üstünde ki enflasyon artışının ana nedeni.
Çok zaten son bir yılda, zaten son iki yılda hatta gıda fiyatları süregelen bir artış trendi içerisinde. Bu artış trendinin de tesiriyle tüketimde de gerilemeler var. Yani bir yandan üretiminde zaten bir artış söz konusu bu yıl özelinde yaşanan.
Tüketiminde ise birazı fiyat artışlarından kaynaklanan dar gelirli insanların bütçesini zorlamasından kaynaklanan nedenle tüketimde gerilemeler var. İlaveten pirinçte 1,5 ay sonra Türkiye'de hasat zamanı başlayacak. Dünyada da güney yarımkürede hasat yapıldı. Kuzey yarımkürede ise Eylül-Ekim aylarında hasat başlayacak ve beklenen pirinç üretimi de bu yıl tüm dünyada geçen yıla göre %1 daha fazla 431 milyon ton gibi üretim bekleniyor. Yani tüm bu konjonktüre birlikte bakıldığında bu Ramazan öncesinde ben pirinç gibi, buğday gibi temel ürünlerde bir fiyat hareketi olacağını öngörmüyorum.
Aşağı çekilme olabilir mi Mehmet Bey?
Evet, ben pirinçte bir miktar geriledi zaten fiyatlar. Bizim firmamızın fiyatlardan yansıdı. Bizde fiyat artışları bir yana, biz son 1-1,5 ay içerisinde tüm müşterilerimize %10 civarında bir fiyat indirimi sağladık. Bunun raflara yansımış olmasını bekliyorum.
Yani siz toptan da indirdiniz ama perakende de raflara yansıdı mı biz bunu henüz göremedik.
Kesinlikle evet. İnmiş olacağını düşünüyorum.
<laughs>
İnmiş olacağını düşünüyorum ama tabii fiyat artışları da fiyat düşüşleri de üreticiden son noktaya giderken belli bir balansla, belli bir periyot içerisinde yansır. Yansımadıysa da yansıyacaktır.
Evet. Peki Nisan'da fiyatlar bir ayda %100 artınca pirinçte dendi ki halka az tüketin, pirinç almayın.
Hı hı.
Bu uyarı sonuç verdi mi? Yani talep azlığı gerçekten fiyatları düşürücü bir etki mi yarattı?
Şimdi pirinç aslında çok iyi bir noktaya temas ettiniz. Asıl söylemek istediğim konu buydu. Pirinç bu senenin günah keçisi seçildi. Şimdi baktığınız zaman pirinç Türkiye'de beslenmede kullanılan birinci öncelikli bir ürün değil.
Evet, biraz garnitür gibi.
Türkiye buğdaycı bir ülke.
Evet.
Türkiye'de 550 bin ton civarında pirinç tüketimi var toplam bir yılda. 20 milyon tona yakın buğday tüketimi var. Yani kişi başına tüketim pirinçte 7-7,5 kilo, buğdayda 3 kilogram. Şimdi tüm ürünlerde fiyat artışı yaşanmışken nedense geçen sene biraz belki de gündem öyle denk getirdi. Bütün gıda maddelerindeki fiyat artışlarının tümü sanki pirinç üzerinden bir aklandı gibi tüm pirince.
Ama bir ayda %100 korkunçtu.
Ama onun şöyle bir nedeni vardı. Diğerlerinin tümü artmıştı. Pirinçte artma yaşanmamıştı. Çünkü pirinç daha gelir düzeyi düşük ülkelerde birinci ürün olarak kullanılan bir ürün. Tabii diğer özellikle buğdaydaki fiyat artışlarının çok fazla olması, buğdayı ve pirinci beslenmesinde birlikte kullanan ülkelerde buğday fiyatları çok arttığı için buğday ithalatından vazgeçip pirinç ihracatını yasaklama yönünde bir takım adımlar, bir takım politik müdahaleler geldi. Tabii bu tür politik müdahaleler fiyat artışlarını çok hızlı olmasına neden oluyor. Çünkü pirinç tüm dünyada oldukça büyük ölçüde üretilen ve tüketilen bir ürün. 430 milyon ton civarında. Ancak genellikle pirinç üretildiği yerlerde tüketilen, yani uluslararası dolaşımı çok fazla olmayan bir ürün.
Toplam 430 milyon tonluk bir üretim ve tüketime karşılık pirincin uluslararası ticarete konu olan kısmı yalnızca 25-30 milyon ton civarında. Geleneksel olarak 30 milyon tondu. Bu geçen sene işte bu müdahaleler nedeniyle 27 milyona kadar düştü. Tabii dolaşımdaki miktar çok yüksek olmadığı için bu miktar içerisinde arzda meydana gelen bir sıkıntı fiyat hareketinin patlamasına yol açıyor. Geçen sene yaşanan da buydu. Geçen sene dünya piyasalarına ihracatçı olarak mal arz eden en önemli ülkeler Hindistan, Mısır, Tayland, Vietnam ve Amerika'dır. Bunların hemen tümünde yasaklamalar ya da Amerika dışında yasaklamalar ya da ihracata bir takım kısıtlamalar getirildi.
Evet, kendi iç tüketimlerine yetmediği için.
Zaten dolaşımdaki mal azdı. Bundan dolayı patladı. Yani o bir siyasi müdahale sonucu olduğu için %100 arttı ama bunda kimsenin günahı yoktu.
Bizde tablo nasıl? Ne kadarını içeriden, ne kadarını ithalatla karşılıyoruz?
Türkiye genel olarak 350-400 bin ton civarında bir pirinç üretiyor. 550 bin ton civarında tükettiğini düşünürsek 150-200 bin ton civarında bir ithalatı var.
Almak zorundayız.
Demin o şey yarım kaldı. Tabii pirinç üzerinde işte bu kullanmayın çok fiyatı yüksek gibi yapılan spekülasyonlar sonuç verdi gibi. Pirinç tüketiminde ciddi bir gerileme var. Sanki pirinç çok pahalı bir ürün gibi algılanır oldu. Çok konuştuk pirinci hep beraber. Çok evet.
Raflara baktığımızda da hala bunu söyleyebiliriz aslında.
Evet, dolayısıyla bizim tespitlerimize göre %20 civarında pirinç tüketiminde bir kayıp var.
Evet.
Yani bunun da tesiriyle Ramazan öncesi pirinç fiyatlarında bir artış olmasını beklemiyorum ben.
Peki Türkiye'nin geneline baktığımız zaman tarım ürünlerinde biz daha çok ithalatçı olmaya başladık.
Hı hı.
Birçok üründe bakliyatta bu böyle başta dediğiniz gibi işte mercimek üreticisiyken şimdi Kanada'dan ithal eder hale geldik.
Hı hı.
Bu amaçla neler yapılmalı? Siz makro baktığınız zaman Türkiye nüfusu da öyle az bir nüfus değil.
Hı hı.
Sonuçta kendi iç tüketimine de yetmek zorunda.
Hı hı.
Bu anlamda doğru politikalar izleniyor mu Mehmet Bey?
Şimdi bir defa gıda ürünlerinde son yıllarda yaşanan gelişmeler, fiyat artışları, global ısınmanın giderek etkisini hissettirmesi, gelecekle ilgili beklentileri de olumsuzlaştırdığı için gıda üretimi ülkeler için çok stratejik ve önemli hale geldi. Önce bu tespitle başlayalım. Çünkü bir şekilde gıda yokluğunun nelere yol açabileceğini geçen sene yaşadık. Haiti'de, Mısır'da, Meksika'da ayaklanmalara varan gelişmeler oldu. İnsanlar öldü biliyorsunuz. Hükümetler devrildi Haiti'de. Dolayısıyla gıda üretimi çok önemli hale geldi. Çünkü gıda belki gelecekte bedeli ödenerek bile satın alınamayacak bir emtia haline gelebilir. İnsan beslenmesinde herkes kendi ülkesini öncelikli olarak düşündüğü için. Bu nedenle tüm dünyada gıda üretimini artırma yönünde çabalar var. Bunun üzerine tabii global ısınmanın eklenmesi, global ısınmanın negatif etkilerinin uzun dönemde devam edeceği beklentisi gıda üretimini daha da önemli hale getirdi. Bu bağlamda tüm ülkelerin, tabii Türkiye'nin de Ciddi bir tarım politikası, yeni bir tarım politikası geliştirmesi gerekiyor. Hatta belki biraz iddialı olacak ama bunu bir milli güvenlik politikası haline getirip hükümetler üstü hale getirmek lazım.
Çünkü stratejik ürünler.
Gerçekten stratejik. Stratejik olduğunu bu sene yaşadık. Mesela bu sene Filipinler pirinçte önemli üretici ve tüketici bir ülke ama ürettiğinden fazlasını tükettiği için bu sene 2 milyon ton civarında bir ürün almak üzere birkaç defa arka arkaya ihale açtı. Alamadı mı? Bulamadı. Yani hangi fiyat olursa olsun teklif gelmedi. Dolayısıyla demek ki bedeli dahi ödenerek satın alınamayabilir bu ürünler. O zaman mutlak surette üretimi artıracak yönde önlemler almalı. Çok global ısınmanın etkilerini, tabii global ısınmanın etkilerini Türkiye'nin ortadan kaldırması söz konusu değil. Bu dünyanın problemi. Ama maalesef Türkiye global ısınmadan çok etkilenen ülkelerden birisi. O da bizim bir şanssızlığımız. Tüm bunları da göz önüne alarak çok ciddi bir tarım politikası geliştirmesi, belki toprak reformundan işte ürün desenini değiştirmeye varana kadar ve belki önümüzdeki 20-25 yılda planlayan ve bir milli güvenlik politikası haline getirip hükümetler üstü her gelen hükümetin aynı politikaya sadık kalması şeklinde çok kapsamlı bir tarım revizyonu olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet, geleceğin tankı tüfeği diyorsunuz.
Belki daha önemli çünkü hepsini alabilirsiniz, hepsini üretebilirsiniz ama gıdayı tabiat izin vermezse üretemezsiniz ve belki de alamayabilirsiniz.
Daha önemli.
Ya da almak istediğiniz zaman ödeyeceğiniz bedel para dışında, maddiyat dışında bir takım talepler olabilir. Gelecekte bunları görebiliriz.
Evet, paranız da olsa aç kalabilirsiniz diyorsunuz.
Alamayabilir. Yani evet.
Evet, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, ekonomi gündeminde bugün bakliyat fiyatlarını konuştuk. Ramazan ayı öncesinde fiyatlar artacak mı? Bu endişeyi dile getirdik. Sezon Pirinç Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Erdoğan konuğumuzdu. Yeni bir ekonomi gündeminde tekrar karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın.